Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzun zamandır kanalıma video yükleyemiyorum. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, proje bazlı elimde çok iş var. Bunları alnımın akıyla teslim etmem gerekiyordu. Bu sebepten dolayı bu işleri en yakın zamanda teslim edebilmek için biraz ara vermek zorunda kaldım. Lafı uzatmadan hemen konumuza dönelim. Arkadaşlar bugün yine görmüş olduğunuz gibi bir proje hazırladım. Beğeneceğinizi umdum ve değişik bir fikir oluşturabilecek bir proje hazırladım. Şöyle elektrikçilerde bulabileceğiniz led spotlar var arkadaşlar. Normalde odalarımızda, tavanlarında, karton piyerlerde bulunan led spotlar var arkadaşlar. Bu şu anda fişe taktığımız zaman beyaz yanıyor. Evet, ışığı beyaz arkadaşlar. Dairemize girdiğimizde bütün spotlarımız beyaz yanıyor. Fakat biz çocuk odamızın spotlarını renkli yapmak istiyoruz. Yani en azından bir kısmını, atıyorum 4 tane spotumuz varsa 2 tanesini renkli yapıp gece olduğunda çocuğumuz yatarken o ışığı gözlerini rahatsız etmeden uykuya dalabilmesi için renkli bir led ışığa ihtiyacımız var. Hemen bunu pratik bir şekilde anlatıp yapmaya çalışacağız. Tabi koridorlarınızda da uygulayabilirsiniz, yatak odalarında da uygulayabilirsiniz. Bakalım sonuç nasıl olacak. Enerjisini kestim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 20 santim uzunluğunda yeşil tercih ettim. Yeşil 12 volt DC ile çalışabilen bir tek çipli ledimiz var arkadaşlar. Şimdi bu led panelimizin arkasında görmüş olduğunuz gibi 2 adet vida bulunmakta. Bu vidaları sökelim. Vidalarını birini söktük, diğeri kendiliğinden çıkıyor. Kapağımızı açtığımızda ters çevirelim spotumuzu. Görmüş olduğunuz gibi ön paneli, orta şeffaf paneli ve arka beyaz kağıdı bulunmakta. Şöyle 3 parçadan oluşuyor içerisinde. Bunu hiç bozmayalım, dursun. Evet, değiştireceğimiz led burada içerisinde. Evet arkadaşlar, kırmızı kablomuz artı, siyah kablomuz eksi. Bunları çıkartalım. Evet. LED'imizi de çıkartalım içinden.
Ve yeşil ledimizi ekleyelim bunu. LED'imizin üzerinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artı ve eksi 12 volt yazıyor. Kırmızı ucumuzu artıya, siyah ucumuzu da eksiye bağlayalım. Evet arkadaşlar, lehimleme işlemimiz bitti. Şuraya biraz silikon sıkalım. Birbirine değmesin. Evet arkadaşlar, şimdi ledimizin yapışkanını açalım. Ve söktüğümüz gibi keserken dikkat edeceğimiz yer şöyle şu iki bakırın arası arkadaşlar. Çizgi var zaten, makas işareti de var. Oradan kestiğimizde ledlerimiz sorunsuz çalışacak. Evet arkadaşlar, daha sonra orta plastiğini, şeffaf olanı taktıktan sonra arka kağıdını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, beyaz yanan led spotumuzu içerisindeki tek çipli ledimizi sökerek yeşille değiştirdik. Şimdi fişe takıp deneyelim. Gece lambası şeklinde yanmasını sağlayalım arkadaşlar. Evet. Şu anda yeşil bir led spotumuz oldu. Işıkları kapatalım. Daha iyi görelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bunu gece lambası olarak mavi de olabilir, kırmızı da olabilir. İlerleyen zamanlarda onları da deneriz. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Yine bir fikir olmuştur size projelerinizde. Videolarımın devamı gelecek. Daha güzel videolar hazırlamaya çalışacağım. Ama videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar, elimde önemli projeler var. Bunları bir an önce bitirmem ve teslim etmem gerekiyor. Affınıza sığınaraktan saygılarımla.
Evet arkadaşlar, bu videoyla bir başlangıç yapalım dedik tekrardan. En kısa zamanda da diğer söz verdiğim videoları yapıp yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra lütfen beğenerek paylaşmayı unutmayın. Ve diğer videolarıma göz atarak, videolarımı beğenerek, yorum atarak ve paylaşarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.